Neden sana vurdu baba o adam? Sen onu neden dövmedin? Döversin aslında sen. Onu yenersin değil mi?
Bir şey yok oğlum. Bak ben iyiyim, üzülme. Gördüğün şey için özür dilerim.
Armağan abla niye yok? Siz evlenmediniz mi?
Bunları sonra konuşsak olur mu Berkay'ım? Babaya şimdi biraz zaman ver, olur mu?
Neden peki Eylül?
Bilmiyorum.
Ne konuşay bunlar böyle bıdır bıdır?
Ben de bilmiyorum.
Ali!
Bir dakika. Cansu?
El bile sallayamadım. Ablam giderken niye beni beklemedi Ali abi?
Berkay hastalanmış kızım. Apar topar gitmeleri gerekmiş.
Hiçbir şey de yoktu. Şımarık. Ne olacak şımarıklığından gitmiştir o.
Öyle oturup duruyordu ya kızım. Halsiz düşmüş. Demek ki biz anlayamadık. Hadi gel.
Ne olduğunu biliyorsan söyle bana Eylül. Ablamın böyle kaçması için çok büyük bir şey olması lazım.
Ha ne oluyor? Bize de biri anlatsın artık da. Ben böyle iş, böyle saygısızlık görmedim. Bunlar nereye aldılar başlarını gittiler böyle? Madem biz neye dikileriz bunca saat? Siz de böyle burada fısır fısır. Biz eşek başı mıyız burada?
Büyük bir sorun çıktı Asiye teyze. Armi yok ortada.
Nasıl yok?
Kaçmış.
Oy! Niye?
Cansu'nun yanında konuşmayalım. Ona çaktırmayalım ne olur. Evde konuşuruz.
Ya bir an önce eve gidelim. Ablam eve gider herhalde değil mi?
Yani nereye gidecek ki başka?
Eylül. Ne oldu anlat hemen ne olur.
Bir eve varalım hayatım. Cansu'ya çaktırma ne olur.
Sen neden ağlıyorsun abla? Sana da mı veda etmedi ablam?
Canım, kimseyle pek vedalaşamadılar Berkay rahatsızlandığı için.
Evet Cansu.
Daha hadi evimize gidelim. Burada ne dikileriz daha, yürüyün.
Tamam anne. Ben arabayı alayım.
Gamze, biz de Armi'nin eşyalarını alalım.
Tamam.
Ben gelmeyeyim istersen Bilge şimdi. Sen bana durumu haber verirsin.
Güya hepimize moral olacaktı bu nikah. Şu hale bak.
Ya yapabileceğim bir şey olursa ara beni.
Sağ ol.
Bir oda istiyorum.
Tek kişilik mi?
Evet. İki kişi mi var karşında?
Düğünden mi kaçtınız? Hayır, oteli peşinizden birileri basmasın. Bir olay çıksın istemeyiz.
Olay çıkacak bir şey yok. Bir anahtar verir misin artık bana? Tek istediğim bir oda ve yalnız kalmak.
Kayıt yapmam lazım. Bir üstünüzü değiştirin de sonra yaparız. 105 numara, merdivenden çıkınca sağda.
Hadi oğlum. Sen eve çık. Ben buradan sana bakıyorum.
Sen neden gelmiyorsun baba?
Hadi benim akıllı oğlum. Çık sen. Çık sen. Beni bugün için affet.
Seni seviyorum baba.
Ben de seni oğlum.
Üzülme. Sen kötü bir şey yapmazsın, ben biliyorum. O abi kötü.
Hadi eve gir.
Oğlum. Bir tanem. Üzülme bu kadar. Babanla yine vakit geçireceksiniz. Onu kaybetmedin. Ne zaman alo desen o yanında olacak, bak göreceksin.
Anne, Ali abi babamı dövdü. Neden dövdü anne?
Gel bakayım sen. Gel gel gel. Gel. Ne demek dövdü oğlum? Ne oldu?
Bilmiyorum. Babam anlatmadı ama çok kötüydü. Armağan abla da yoktu.
Yok muydu? Neredeydi oğlum?
Bilmiyorum. Babam beni bıraktı gitti. Yalnız gitti. Armağan abla kaçmış.
Neler oldu peki? Neden kavga ettiler?
Bilmiyorum. Eylül ablayla babamı almaya gittik gelin odasına. Ali abi babamı dövüyordu.
Nikah çoktan bitmiştir. Armi de ses kaydını dinlemiştir şimdiye. İşte şimdi anladı seni. Artık eşitlendiniz. Ne yaptık biz? Ne yaptırdın bana? Geri al mesajı. Çabuk geri alalım. Geç olduğunu biliyorsun. Allah seni kahretsin! Birlikte karar verdik. Ben senden bağımsız hareket edemem ki. Geberteceğim seni. Yok edeceğim! Ben kafandayım.
İstemiyorum seni! Defol! Defol git buradan! Mahvettin her şeyi, mahvettin!
Tamam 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 tamam, sakin ol.
Allah seni kahretsin!
Tamam
Yeliz sakin ol.
Bırakın!
tamam tamam.
Yeliz
Sakinleş.
Bırakın beni!
lütfen sakin ol.
Tamam tamam, geçti, tamam.
Sakinleştirici getirin.
Tamam.
Bırakın!
Tamam tamam canım, bak kimse
Bırakın beni,
Sakin ol.
yok burada.
bırakın!
Sakin ol.
Sakinleş.
Sakin ol.
Tamam.
Yine kendine ediyorsun. Bak
Tamam lütfen.
Tamam.
şimdi sana deli diyecekler.
Yapma lütfen, sakin ol. Sakin ol.
Tamam.
Git dedim!
Kimse yok lütfen.
Bırakın beni!
Sakin ol, sakin ol.
Bırakın beni, bırak!
Tamam bir tanem.
Açılın, açılın.
Tamam.
Eylül yeter artık. Hadi bak yalnız kaldık. Neler oluyor anlat hadi. Ablam nerede? Ya bak bana Cansu'yla aynı muameleyi yapmaya kalkma sakın. Fena bozuşuruz. Neden kaçtı ablam?
Otur Bilgeciğim. Otur. Anlatacağım. Senden saklayacak değilim. Cansu olanları anlayacak yaşta değil. Kendini yeni toparlıyor zaten çocuk. O yüzden ona söylemek istemedik.
Tamam anladım. Ne olmuş?
Nasıl söyleyeceğimi bilsem bu kadar gevelemem zaten.
Ya daha da korkutma beni Eylül. Ne oldu ablama?
Armegel'in odasına gittiğinde Yeliz'den bir mesaj gelmiş. Mesajı ben de dinledim. Ozan'ın sesinden duyduk.
Neyi?
Yeliz ve Ozan... Yani Ozan Yeliz'le... O...
Ne demek istiyorsun? Yeliz Ozan'la ne?
Ne yazık ki anladığın doğru. İkisi birlikte olmuş.
Yok, yok canım daha neler. Mümkün değil. Eylül bir şey de olamaz ya, olamaz bu. Yeliz ablam böyle bir şey yapacaksa neden hastaneye yatmak istesin? Neden bana engel olun desin? Ya Ozan'a ne demeli? Onca korumacılık, ben sizin abinizim lafları. Bunu ablama nasıl yaparlar ya, nasıl? Nerede bulacağız ablamı şimdi?
Ona biraz zaman vermek zorundayız.
Yalnız mı bırakacağız?
Şu an ona en iyi gelecek şey bu. Bizi yanında istediğinde arayacaktır.
Bitmiştir. Bitmiştir. Soracağım bunun hesabını Yeliz'e.
Ve Bilgeciğim, onun da durumunu biliyorsun.
Oraya yatması bile bir oyun belki de, ne biliyoruz? Saklamak için. Bu anı planladığı için oraya kaçtı. O yüzden nikah gelmedi. Sinsi sinsi ablamın evlenmesini bekledi. Böyle bir şey olmuşsa nikah kıyılana kadar beklemesi planlamaktan başka nedir Eylül?
Ablam yarın akşam unutmaz değil mi Valide teyze? Yetişir gelir. Ben söyledim ona hemen balayına gitmeyin dedim ama.
Ay. Ne vardı can kuşum yarın?
Aa, sen bile hemen unutmuşsun. Yarışmam yarın ya.
Ha.
Neyse ya, akşam eğlencede ablama hatırlatayım ben yine.
Bu akşam eğlence iptal oldu canım.
Neden?
Berkay rahatsızlandı ya. Hani ondan gittiler.
Berkay yüzünden her şey mahvoldu yani ha?
Aman iyi olmuş canım. Madem yarın yarışman var, senin bugün bütün gece çalışman lazım. Sonra da erkenden yatman lazım, değil mi?
Evet, aslında çalışmam lazım.
Hı? Hadi madem. Oyalanma da bitir sütünü. Ondan sonra da geç piyanonun başına. Ben de sana evden giyecek bir şeyler getireyim.